Efendim, pijama sohbetlerinden herkese merhaba. Bugünkü konuğum kendim. <laughs> Efendim sezon finalindeyiz. Sezon finaline giriyoruz. Dediler ki konuk kalmadı. Şaka tabii. Şöyle bir şey yapalım dedik. 100.000 Dijital ekibimizle soru cevaplayalım. Bugüne kadar gelen, gelmiş, geçmiş, gelmekte olan ve gelecek olan sorulara aydınlatalım dedik. Kafalardaki soruları. Ay ne zormuş ya tek başına. <laughs> Sen ne diyordun Kevser?
Ha, sezon finalindeki yalnızlığımız şaka mı?
Hah, evet bu da Kevser'in şakası. Sezon finalindeki yalnızlığımız şaka mı? O zaman ilk soruyu alayım.
Aslında yalnız değiliz. İzleyicilerimizin tercümanı olarak ben buradayım. Onların sorularını dile getireceğim. O zaman ilk soruyla başlıyorum.
Evet.
İlk soru Avrupa Yakası'ndan. Avrupa Yakası'ndan anılar anlatır mısınız? Tabi isterseniz bulunduğunuz setlerden de.
Ay çok var da. Çok garip oluyor sevgili izleyicimiz. Sorunuz için teşekkür ediyorum öncelikle. Ya 1 milyon anı var inanın. Ama sorulunca böyle şey fara tutulmuş tavşan gibi kalıyorum. Ay özür diliyorum, bunları düşüneyim ben. Hatta not alayım. Söz. Öbür sezon finalinde. <laughs> Diğer sezon finalimize söz veriyorum. Böyle kişilerle, tarihlerle, ayrıntılarla anlatacağım.
Yine Avrupa Yakası'ndan bir sorumuz daha var. Avrupa Yakası'ndan birisini konuk alacak mısınız? Alacaksanız bu kişinin ismini söyler misiniz?
Valla bir takım çalışmalarım oldu. Biraz da benim partnerim de sayılırdı. Bülent Polat, Şesu karakteri.
Sen bu ofiste bir ofis görsün.
Ya bir türlü onun seti, benim setim, o oldu, bu kaçtı, yok çocuğu hastalandı. Bir türlü bir araya gelemedik. Benim de taşınma telaşı ama inşallah ben de buradan duyurmuş olayım. Çok yakın zamanda diyelim. Siz de aklınıza gelen ünlüler veya görmek istedikleriniz varsa bize yazabilirsiniz.
O zaman diğer sorumuza geçiyorum. Diğer sorumuz Jülide mi Selin mi diye sorsak.
Yani Selin daha yolun başlangıcı yani ama ya onun ayrı bir tadı var, onun ayrı bir tadı var. Kıyaslayamam ama hani Jülide şık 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 daha bilmiyorum, belki olgunluk dönemim Jülide'ye denk geldiği için. Bir de kendim yarattım. Ya gerçi Avrupa Yakası'ndakini de hani birçok lafını ben bulmuştum ama Jülide'yi saçından ayak ucuna kadar gerçekten tasarladım. Ve senaristimize rahmetli Kemal Kenan Ergen'e söylediğimde de tamam ya işimi kolaylaştırdım. Ben de sıkıntı yaşıyordum. Ne yapsam ne yapsam nasıl bir karakter yaratsam diye dediğinde de hazır bir karakterle gitmiştim. Galiba herhalde o ama zaten 3 dizim var. Üçünü de çok seviyorum oynadığım rolleri.
Hepimiz magazin kitabı sayfasını Instagram'dan tanıyoruz, biliyoruz. Onların bir sorusu var. En sevdiğiniz projeniz hangisiydi? Birinci soruları bu. İkinci soruları da tekrar diziler ile ekranlara dönmek ister miydiniz?
Bu arada magazin kitabına da sevgilerimi gönderiyorum. Takipleşiyoruz zaten karşılıklı. Sağ olsunlar, güzel yorumlar da yapıyorlar. Teşekkür ediyorum soruları için de. Vallahi ayıramıyorum. Çünkü Allah'a çok şükür utanacağım hiçbir projenin içinde olmadım. Utandıracağım hem ailemi hem çevremi veya sizleri. Ay bu kadın ne yapıyor Diyeceğiniz bir projelerin içinde olduğunu da düşünmüyorum gelen tepkilerden. Kendim bunu hissediyorum. Vallahi hiçbirini seçemiyorum ya. Ya hepsinin de ayrı bir tadı var. Şimdi çocuktan haberini mi ayrı tutayım? Ev gezmesini mi ayrı tutayım? Piramidi mi ayrı tutayım? 3 tane dizim var, üçünü mü ayrı tutayım? Üçünde bambaşka lezzeti, bambaşka güzellikleri ve zorlukları da tabii ki oldu. Dediğim gibi başımızı hep birlikte söylüyorum. Yani sizin için de benim için de başımızı yere eğdirecek projeler yapmadım. Yapmıyorum da zaten. O yüzden de seçiciyim ve az iş yapıyorum. İnanın çok iş geliyor. Söylesem ay zaten olmazsın onda diyeceğiniz işler var. Dizi ise ya sunuculuğun bambaşka bir lezzeti var. Keşke tekrar sitcomlar yapabilsek de ben de dönmek isterim zaten. Drama da olur. Bilmiyorum ki ama şu an iyiyim ya. Ev gezmek şu an işime geliyor. <laughs>
Keşke okuduğumu unutsam da en başından tekrar okusam dediğiniz bir kitap var mıdır? Alperen Bey sormuş bu soruyu. Çok güzel bir soru.
Alperen Bey çok teşekkür ediyorum. Güzel bir soru. Ya var tabii çok. Ya ben döne döne okuduklarım da var. Aynı şekilde dizilerde de öyleyimdir. Herhalde Breaking Bad'i 5. izleyişim falan olacak. Öyleyim gerçekten. Döndüre döndüre. Seviyorum. Ağzımda tadı kalırsa mesela Hakan Günday kitaplarında öyleyim. İhsan Oktay Anar'da öyleyim. Herhalde ya mesela benim senarist arkadaşım var Enver. Hep şey der. Yani okuduğunu niye okuyorsun? Bitti o kaldı orada. Diyorum ki tadına doyamıyorum. Çünkü bu yazarlar da habire kitap çıkaran adamlar değiller. İşte bazen Rus klasiklerine elim atıyorum. Ta lise zamanında okuduğum için aradan geçmiş kaç sene. Bazen onlara dönüp bir bakasım geliyor. Yapıyorum. Mesela en son Düşünce Tarihi var. Azra Erat. Onun kitabını bir 10 yıl önce okumuştum. Ya belki daha fazla. Tekrar onu okudum. Tavsiye ederim. Dünyanın varoluşundan bugüne kadarki sanat akımlarını ve düşünce akımlarını anlatan bir eseri var. Çok da iyi geliyor. Tazeleniyorum.
Bir sorumuz daha var. Selin için yarattığınız ikonik lafların hala gençler arasında popüler olması sizleri nasıl hissettiriyor?
Oha falan oldum. Oha falan ol yani. Oha falan oldum.
Ama ben de yeni jenerasyonun şeylerini çok seviyorum, böyle laflarını.
Verdiği vibe'ları.
Vibe'lar, evet bu vibe'lar beni ha. Teşekkür ediyorum kullanıyorlarsa. Ay ne hoş yani hala. Çünkü mizah güncellenen bir şey ya, eskir diye düşünüyordum ben. Ne mutlu bana o zaman, bize.
Teşekkür ederiz. Konukları dinlerken nasıl bu kadar tatlı olmayı başarabiliyorsunuz? Sırrı ne bunun?
<laughs> Teşekkür ederim. Siz öyle görüyorsunuzdur. Hepsi sevdiğim insanlar zaten. Birçoğu yakınım, dostum, arkadaşım. Yani onları dinlemek her zaman bana keyif veriyor. O yüzden herhalde böyle bir size de enerji geçiyor, sinerji.
Hiç Azerbaycan'a geldiniz mi veya gelmeyi düşünüyor musunuz? Burada da çok seviliyorsunuz.
Ay ben de sizi çok severim. <laughs> Ya çok isterim böyle bir davette olmadı. Davet ederseniz gelirim seve seve.
Sorum yok. Çok seviliyorsunuz. Dilerim hayatta her şey gönlünüze göre olsun. Kalbiniz hep gülsün.
Oy amin. Sizlerin de inşallah. Karşılıklı gülelim, karşılıklı güldürelim. Yani daha ne ister ki bu gönül?
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sorularımız bu kadardı.
Öyle mi?
Bizleri konuk aldığınız için teşekkür ederiz.
İnşallah yakın zamanda sizleri buraya beklerim. <laughs> Ben teşekkür ediyorum. Ve harika bir sezon geçirdim. En başta ortağım Mehmet Ali, Yüzbin Dijital ekibi, Emre, Melike, Emre, Aslı, Cumhur, Alper, Ahmet Kemal, ofiste çalışanlarımıza, Sayın Baş Editörümüz Selçuk Akın'a <laughs> ve gelen konuklarıma, gelemeyen konuklarımıza, gelmek istemeyenlere de herkese çok teşekkür ediyorum. Umarım çok yakın zamanda yeni konuklarımızla, yeni sohbetlerimizde, pijama sohbetlerimizde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.